Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugünkü aracımız bir üç MULTİJET EGEA. Ee, bu aracımıza Partikül E G R AdBlue iptal edilmiş. Fakat araba jenerasyonda kalıyor. Biraz onun videosunu göstereceğim size. Araba ee, D P F içi vesaire boş. Ama jenerasyon hiçbir zaman bitmiyor. Beyaz duman hiçbir zaman bitmiyor. Ee, arabadaki pis koku hiçbir zaman bitmiyor. Şimdi biz arabanın yazılımını baştan çizeceğiz. Yapacağız. Ee, Rolanti'deki jenerasyon artık yapmayacak. Araba en sağlıklı haline dönecek. Şimdi yapmaya başladık. Üstündeki dosyasını okuyorum şu anda. Ee, dediğim gibi partikülün içi şu anda boş. Dosyayı okuyalım. Ondan sonra kadranın videosunu çekeceğim size. Yapmadan önceki videosunu çekeceğim. Bir de yaptıktan sonraki videosunu çekeceğim. Hep birlikte göreceğiz. Ee, bu arada aracımız iki bin yirmi bir model arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet dostlar, yazılımını okudum. Şöyle göstereyim size. Arabanın devri yüksek çalışıyor. dokuz elde çalışıyor. Ve inanılmaz tütme yapıyor araba. Beyaz duman. Şimdi yazılımımızı yapacağız. Hem devir eski haline sekiz yüz elliye düşecek. Hem de arabadan arkadan beyaz duman ve koku kesilecek. Arkadaşlar yazılımımızı yapmaya başladık. Şu anda kendi yazılımımızı yüklüyoruz. Her şey rolanti haline gelecek. Her şey düzelecek. Bittiği zaman yine video alacağım. Evet arkadaşlar, yazılımımızı yükledik. Şu an araç çalışıyor. Herhangi bir tütme yok. AdBlue'nun beyninin fişini de söktük. Sorun da bitti. Müşterimize güle güle kullanmasını diliyoruz. Bu şekilde AdBlue arızanız varsa her zaman çözüm ortağınız olabilirim. Her zaman yardımcı olabilirim sizlere. Şimdilik hoşça kalın.